Sağ olun, bizler deyiz. Nasıl gidiyor? Yolunda mı her şey?
Güzel, keyifli, yolunda. Çoluk çocuk öyle. Devam ediyoruz.
Bir kışı daha geride bırakmak üzereyiz.
İnşallah bırakacağız bir girsek yaza.
Yaz planları yapıldı mı sizin için?
E, Bodrum'dayız gene yazın aynı şekilde her zaman gibi. Bir havalar güzelleşsin diye bekliyoruz. Şöyle bir enerjimiz yerine gelsin.
Sezon başlamadan da Bodrum fiyatları hep konuşuluyor.
Öyle.
Hep artık geyiğe döndü, yine konuşuldu.
Ay acaba ne alemde bilmiyorum.
Daha başlamadan yine lahmacun fiyatı çok konuşuldu.
Gene, gene mi lahmacun konuşacağım?
Evet evet. Başlamadan yine lahmacun Bodrum fixlendi artık diyebiliriz.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Ben artık eve fırın aldım. Evde kendi lahmacunumu kendim yapıyorum.
Kriter lahmacun ayran direktmen her sene standarttır bakalım.
Çocuk yolları değil mi? Evet. Bakalım ne olacak yazın. Gidince göreceğiz. Ama biz evde çok vakit geçiriyoruz orada. Bizim için tabii daha kolay oluyor. O yüzden.
Plaja beslenme çantası da yapıyor muyuz çocuklarla?
Ee, ben öğlen yemeğini gidip evde yiyorum her zaman. <laughs> Kendi içeceğimi de kendim hazırlıyorum. Ama o, yani bir yerde o şey yapmak gerekiyor galiba. Ev ekonomisini yapmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Öyle.
Bunun dışında nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Ee, valla çocuklarla bu aralar daha çok haşır neşirim. İşte onların futbol maçları oluyor, basketbol maçı oluyor. Onlara götürüyoruz. Ailemle, arkadaşlarımla biraz resim yapmaya şimdi tekrar tekrar başlayacağım. Öyle, onun dışında pek bir şey yok. Daha sakin. Yani sektör olarak daha sakin.
Proje olacak mı peki bu sezon? Yazdan sonra olacak mı bir proje?
Ee, bilmiyorum ya, daha okuduğumuz, görüştüğümüz şeyler var ama biliyorsun sektör de biraz karışık bu aralar.
Evet.
Piyasa da biraz şey durgun. İşler de hemen başlıyor, bitiyor.
Hı hı.
Artık sezona, dijitale çektiğimiz proje var ama o da galiba iki bin yirmi beş sonu girecek. O yüzden bekliyorum.
Evet. Şu an menajerlerin tekrar bir isyanı var. En son Uzak Şehir tuttuğu için artık töre ve e, Doğu dizileri yine ön plana çıkacak diye.
Öyle mi? Ha.
Şimdiden teklifler geliyor diye. Yapımcılar da buna yönelmiş galiba.
Ha.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani dönem dönem bazı işler daha popüler oluyor. Bazen doğu işi, bazen dönem işleri, işte Osmanlı işi. Bazen romantik komediler. Belli olmuyor. Her dönemin bir şeyi var, seyircisi var. Kısmet inşallah iyi insan.
Siz sevmiş miydiniz?
Ha efendim?
Dönem işini sevmiş miydiniz o kıyafetler, o atmosfer?
E güzeldi. Güzeldi. Keyifliydi yani. Şimdi hala sabahları Kavak Yelleri'ni seyrediyorum <laughs> televizyonda. Güzel ama keyifli.
Okan Bayülgen'in de geçtiğimiz günlerde bir açıklaması oldu tiyatrocularla ve e, oyuncularla alakalı. Ben tiyatro yapıyorum, bölüm başı yirmi bin lira alıyorum. Oyuncu iki milyon alıyor ama kamera karşısında kabız gibi davranıyor. Ben rahat rahat kollarımı açarak seyirciyle buluşuyorum dedi.
Ben bir şey demeyeyim, ona bir şey yapmayayım ama şöyle tiyatro yapmış biri olarak e, tiyatro bambaşka bir keyif. Sahne çok güzel bir şey yani orada aldığınız parayla kıyas edilebilecek bir hissiyat yokmuş orada. Ben de onu deneyimledim. En az kazandığınız ama en çok, e, tatmin olduğunuz kariyer açısından, duygu açısından. Çünkü birebir seyirci var karşınızda.
Evet.
O alkış almak dünyanın en güzel hissi bir oyuncu için. E, o yüzden öyle demiştir diye düşünüyorum.
Bilmiyoruz neden söylemiş.
Çok astronomik rakamlar kazananlar var.
Yani.
Hiç böyle izlediğinizde oyunculuğunu ya işte gerçekten hani sürekli ekranlardasın, oradasın, burasın ama bu böyle
Kaç
Ben bir şey demeyeyim.
mi oynanır?
Ya bana göre şöyle, hayır hayır öyle değil.
İsim vermeden söyleyebilirsiniz aslında.
Bence çok astronomik rakamlar çok sürdürülebilir gelmiyor bana. Yani projeyi de bence tehlikeye atıyor.
Evet.
Şimdi yani herkese çok düşük rakam verip sadece bir kişiye çok yüksek rakam vermek de Etik gelmiyor, çok sürdürülebilir gelmiyor projenin gidişatı açısından.
Bir kişinin üzerine.
Çünkü biliyorsunuz artık reklam gelirleri çok düşük.
Evet.
İşlerin bütçeleri çok yüksek. O yüzden zaten kaldırılıyor yani.
Genelde erkek jönler yüksek alıyormuş.
Öyle, evet.
Evet.
Niye öyle onu çözemedik.
Onu, onu bilmiyorlar.
Onu erkek jönlere sorun vallahi, biz almıyoruz.
Niye öyle? Niye öyle?
Bilmem, bilmiyorum.
Çünkü karşısı partneri de bayan da ikisi birlikte birlikte götürüyor.
Evet, orada daha önce de bu muhabbet olmuştu, aynen. Bilemiyorum yani, bir adaletsizlik var orada, doğru, bir dengesizlik var. Yani hayatta her şeyde bu var zaten, yapacak bir şey yok artık. Ama farkındayım onun, duyuyorum yani.
Geçtiğimiz günlerde de deprem oldu. Bayağı bir herkes, eee, psikolojik olarak da sarsıldı.
Evet, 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 aynen.
Sizin bir endişeniz var mı bu anlamda? Eee, İstanbul'dan taşınma gibi söylentiler oluyor birçok ismin belli başlı önlemlerle alakalı. Sizin endişeniz var mı?
Yani İstanbul'a taşınmayacağız tabii, hayatımız, okulumuz, işimiz, gücümüz burada ama yani evimiz müstakil en azından, daha sağlam olduğunu biliyoruz ama nerede ne zaman olacağı belli olmaz tabii ki.
Evet.
Biz de çok korktuk, çocuklar da çok korktu, ağladılar zaten, çok endişelendi. Dışarıdaydık bir yerde. Yani çok zor bir durum. O duyguyu sonra atmak da çok zor oluyor. Size de öyle olmuyor mu? Böyle hep bir sallanıyor muyuz ya?
Evet.
Bir hissi yok mu?
Evet.
Yani kötü bir şey. O gün Allah'tan okullar yoktu. Hani herkes çocuğuyla bir aradaydı. En büyük şeyimiz o. Hani ya herkes ayrı bir yerde olsaydı çoluğundan çocuğundan ama bir şey oldu böyle bir hepimize bir anksiyete geldi açıkçası, Allah korusun.
Evet. Evet.
Yani çok büyük deprem çok şükür yaşamadım ama, e, bu bile yetti yani ona.
Umarım öyle olur.
Kesinlikle. Peki, çok
Böyle.
Çok çok teşekkürler.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Her şeyi de
Çok çok sağ olun.
Teşekkürler.
konuştuk.
Sağ olun.
<chuckles> Teşekkürler.
<unintelligible>
Gayet iyi oldu.
<laughs> Görüşürüz. Kolay gelsin.
Teşekkürler, saygılar.
Siz nasılsınız bu arada?